Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Alan alanına
Gideceksiniz. Önce kuşlara bakın. Hadi kovalayın bir. Bakın Eflin de burada arkadaşlar. Eflin gel buraya, kuşlara bakın. Beyza gel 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 gel. Gelin hadi. Bakalım. Aa, mama yiyorlar. Hadi gelin bu tarafa gidelim. Günah günah, yemek yiyorlar. Ay düştü. Hadi geçin bu tarafa siz. Bak arkadaş düştü. O taraftaki kuşlara da bakın bir. İleride İkra gel, o kuşlara da bakalım biraz. Bak orada kuşlar yem yiyor ya, oraya gidelim. Eflin gel, oradaki kuşlara yem verelim. Bak orada ablalar gitti ya. Hadi sen de git ablalara. Evet bakın Beyza İkra gidiyor arkadaşlar. Kuşlar su içiyor onlara. Su içiyorlar mı Beyza? Su mu içiyorlar? Aa, banyo yapıyorlar. Sıcak hava. Bakın.
İçine atlayın.
Hadi.